Tamam komutanım, isterseniz falakaya yatırın ama yeter ki Levent Üsteğmen'ime söylemeyin ne olur.
Artık çok geç. Kendisi de geliyor zaten.
Yapmayın komutanım. Zaten acılıyım. Bir de siz dalga geçmeyin daha.
Şakanın sırası değil komutanım. Duygularımızla oynamayın.
Ne oluyor burada?
Komutanım şöyle izah edeyim. Şimdi bunlar tüfekleri, silahları buraya çatmışlar.
Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Daha hızlı. Ay, şunları.
Beyler, koşun. Bizimkiler silahlarını kaybetmiş.
Ne?
Ne? Silahlarını mı kaybetmişler?
Yusuf'la Kerim yakalamış. Şimdi Levent Üsteğmen ceza verecek.
Abi yandı bizim barolar be ya.
Ah be çocuklar. Bu kadar da sorumsuzluk olmaz ki. Kim bilir ne alt karıştırmışlardır yine.
Ya söz konusu Aztek Kerim olunca bir şey yapmaya gerek yok ki.
Yani. Ama Levent Üsteğmen yakaladığına göre bu sefer yandılar.
Bir bakmak lazım. Yürüyün.
Hadi. Elimizden ne gelir ki?
Ya yürü hadi yürü.
İstikamet arşiv odası. Koşar adım. Marş marş.
Abi arşiv odasına gitmek için kaç tur atacağız ya? Çok uzak mı?
Şşt, oğlum mis gibi ceza aldık be abi. Daha ne istiyorsun? Ben bin tur atarım ha.
Sen kendi adına konuş. Ben o kadar koşarsam ne olur biliyor musun?
Biliyorum, zayıflarsın.
Uşaklar sağa dönüyorum yoksa duvara çarpacak.
Şşt, İçeride ne var acaba? Ne yapacaklar bizimkilere?
İçeride böyle böyle gulyabaniler ve izbandutlar varmış. Onları da öldürtecek herhalde.
Bu aralar çok film izliyorsun galiba. Gulyabaniler, izbandutlar, yok daha neler.
Bence içeride askeri mahkeme var, direkt yargılanacaklar.
Yürü. Bir de üstüne assınlar istiyorsan. Daha ifadelerini almadılar çocuklar.
Ya abi ben bir şey duydum. Askeri mahkemeye götürmeden önce ayaklarına pranga vuruyorlarmış. Ya keşke bizim çocuklardan helallik alsaydık be. Agalar, arkadaşlarımızın bu son görüşümüz olabilir. Hayır, ölemezler.
Bana bakın. Bu da diğer işlerinize benzemesin. Anlaşıldı mı asker?
Emredersiniz komutanım. Ben peşi peşin söyleyeyim, ben hiç inanmıyorum buna. Arşiv temizleme cezasıyla yırttık zannediyorsunuz ama yırtmadık kardeşim. Levent Üsteğmen birazdan gelecek, bize gerçek cezamızı verecek.
Ya bu Levent Üsteğmen iyi hoş adam da sanki biraz tuhaf ya.
Niye ki abi? Kıyak adam bence.
Ya bence de kıyak da. Şimdi biz silahını kaybetmiş askerler olaraktan arşiv temizleme cezası aldık ya. Ben de diyorum ki bu işin içinde bir bit yeniği var. Şu anda Levent Üsteğmen bizim canımıza kıymalıydı. Kıymalı. Anam börek.
Şşş, şapırdama oğlum. Şaka maka iyi yırttık ha. Verilmiş sadakamız varmış.
Uşaklar, Levent Üsteğmen biz ne yaptık da ödüllendirdi bizi? E biz bunu hep yapalım.
Ya abicim bu tozlu fotoğrafları arşivleyeceğimize afeti devranların fotoğraflarını burada neden arşivlemiyoruz? Ben onu düşünüyorum.
Hadi bakalım geçmiş olsun beyler, yine iyi atlattınız ha.
Sağ ol baba.
Bana bakın.
He.
Ula bu fotoğrafta şimdi asker silahını teslim ediyor. Peki biz ne edeceğiz bunu?
Hah bak şimdi.